Merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün ne yapacağız? TikTok hileleri deneyeceğiz. Ve açalım. Konuş. Bugün yanımda Barış var.
Selamünaleyküm.
<laughs>
Aleykümselam. Aleykümselam.
Evet arkadaşlar, Barış'la beraber TikTok'taki hileleri deneyeceğiz, değil mi Barış?
En sevdiğim şey TikTok hileleri denemek.
Yalan atma.
Hep onu denemek istemişim.
Şimdi arkadaşlar videoya geçmeden önce kanalıma abone olup video likelayıp bolca yorum yapmayı unutmayınız ve bildirimleri açmayı unutmayınız. Sizi çok seviyorum. Şimdi videoya geçiyorum. Şimdi ilk videomuzu izliyoruz.
Bari oturup izleyelim.
Bunu yapacağız. Ayaklarını burkmadan birleştiriyorsun Barış böyle.
Bu ne?
Birleştir. Böyle ayaklarını burkmadan zıplayacaksın. Tamam mı?
Yapıyor.
En yüksek zıplayanı söyleyin. Arkada seyirciler var. En yüksek zıplayanı söylüyorsunuz.
İlk sen zıpla o zaman.
1, 2, 3.
Siz görüyorsunuz. Ayaklar kırıldı. Kırıldı senin.
Kırılmadı. Hayır, düz yaptım. Ayaklarım zaten kırık.
Çok boş konuşma, hakem var orada, sus.
Hayır, dur bir daha yapıyorum. 1, 2, 3. Hiç zıplayamadım.
1, 2.
Kırıldı ayaklarım.
Bir daha deniyorum. Sen iki kere denedin, ben de iki kere deneyeceğim.
Kırıldı. Tamam.
Dur.
Kim?
Yeşim.
Nasıl ya?
No. Yürü lan.
Taş kağıt makas.
Şaka yapıyorum. Hadi gel.
Yeşim. Yeşim.
Kazanan kazandı, tamam mı? Durun. Bir de bitiyor arkadaşlar. Durun, taş kağıt makas yapacağız. Ben yendim. Ben kazandım.
Hayır, bir de 3'te bitiyor.
<laughs> Hayır, bir de bitmedi.
Hayır gel.
2. Ben kazandım.
Kazanmışım işte.
Ben kazandım. Aa, öyle kalırsın işte.
Tamam neyse. Evet.
Bu ne?
Diş macununun içinde kestiğinde içinde bir şey çıkıyormuş. Şekilli bir kapak. Diş macununa geri takıyormuşsun.
O zaman
İçindekini çıkarttıktan sonra kapağı geri takmana gerek yok zaten. Ama bir deneyelim. Şimdi masamıza geçelim arkadaşlar. Diş macunlarımızı aldık geldik. Eğer birinde olmazsa birinde çıkar diye düşünüyoruz.
kırmızı benim. İnşallah seninkinde çıkmaz ya.
Umarım çıkar. İlk başta arkasını mı kesiyordu lan, önünden mi?
Sen daha bilmiyor ya bu. Nereden keseceğini bilmiyor.
Allah, ben bu nerede dişlerimi fırçalardım. Niye burada harcıyorum hiçbir fikrim yok. Oh, yesene bir tane. Çıkar.
Arkadaşlar yalan atıyorlar, inanmayın. Baksana bir de boya. Bu diş macunlarının hiçbirini kullanmayın. <laughs> Ama ya.
Sıra bende, belki benimkinden çıkacak diğer markadan. Belki bu marka cimri diye şey yapmıyor.
Ay elim. Çok iyi Barış.
Bana sakın onu dokundurma, tamam mı? Yemin ederim yüzüne yapıştırırım.
Şöyle arkadaşlar slime almanıza gerek yok. El yapımı slime. Mavi slime. Hadi hadi onları karıştıralım sonra. Bunun üstüne doğru sık ama.
Yemin ederim kandırıldık.
Ne oldu? Bak.
Yok bir şey.
Hiçbir şey çıkmıyor arkadaşlar. Ben buldum. Bunu bence şey yapacağız. Kapağı maviye boyamamız için. Yeni akım çıkarttım arkadaşlar. Yeni TikTok hilesi. Aynen bu şekilde deniyorsunuz, oluyor mu diye bakın.
Arkadaşlar çok mantıklı bir şey. Bunu böyle durduruyoruz, tamam mı? İstediğimiz zaman fırçayı alıyoruz böyle üstüne dişlerimizi fırçalıyoruz.
Evet, yeni şey.
İşte hile budur.
Bir de slime. Ben yıkayacağız ellerimizi.
Sakın bana onu dokunma, tamam mı? Hayır ben
Ellerimizi yıkayacağız. Şöyle yap sadece. Rahatlıyorsun bak. Yap.
çek ellerini.
Yap.
Oha çok iyi.
Değil mi? Arkadaşlar bunu kesinlikle yapın. Biraz siz şey fakir olan diş macunlarından alın. Çünkü yazık, verdiğiniz paraya yazık diyorum burada.
Evet. <laughs> Hacı Şakir neydi şampuan?
<laughs> Ondan alın.
<laughs> Hacı Şakir arkadaşlar şey yasaklanmış reklam.
Şampuanla deneyin.
Hacı Şakir'in diş fırçası <laughs> çıkmıştır. Çok komik.
Şimdi ellerimizi yıkayıp diğer akıma bakmaya gidiyoruz.
Ne?
Arkadaşlar şimdi sıradaki hilemize bakıyoruz.
Ulan bu geri sarmış.
Evet. Ama denememiz lazım.
Demeyelim.
Getir. Balonumu getir. Şeyi ver. Suyumu da ver.
<laughs>
Burada su olması lazım sanırım.
Nerede su olması lazım?
Buraya su döküyoruz şimdi.
Ne alaka?
Adamın ağzında su var.
Ulan ne alaka, buna dolduruyoruz öyle döküyoruz, ters çekim oluyor.
Hayır. Hayır işte.
Al bakalım ne yapacak. Çok merak ediyorum.
Böyle yapacağız. Şişiyor mu bu kendi? Anlamadım ki. Dur.
İşte beyin, işte akıl. Patlayacak, yeter yeter yeter.
Bunun öyle olmayacağını biliyorum. O yüzden ben bunun ağzını suya batırmak istiyorum. Bakalım dolacak mı? Doluyor sanırım.
Hiç de olmuyor vallahi.
Bir şey oluyor arkadaşlar. Hayır hayır.
Ulan balonun havası boşalıyor, bir şey olmuyor.
Hayır.
Ne oldu?
Bakın içinde azıcık su var. Başardık gerçek arkadaşlar. Bu hileyi de deneyin. Bakın içinden su damlacıkları çıkıyor. Bu gerçek bir hile.
Arkadaşlar bunun ismi hile değil. iPhone olan bilir. <laughs> iPhone olan bilir. Yeşim gibiler bilmez.
Ben bilmiyorum.
<laughs>
O bizim iPhone'da şey mi var? Geri sarma mı var?
Evet. Herhangi bir kurgu şeyinde var geri sarma şeyi.
Ha.
He. Adam doldurmuş suyu, boşaltıyor öyle, ters ters oluyor.
Ne kadar güzel. Yapamadık arkadaşlar bu hileyi.
Sıradakini izliyoruz.
Sen yapıyorsun her şeyi be.
Arkadaşlar bu işe yaramadı. Ben beğenmedim.
Sen yapamıyorsun çünkü.
Add some vinegar.
Yes.
And we're gonna let this sit for about 24 hours. Okay guys, it's been about 24 hours and <gasps> no way!
Arkadaşlar eşyalarımı almaya gidiyorum. Eşyalarım buraya gelsin. Ve geldi arkadaşlar. Biraz kafam mafam oynamış olabilir size ne?
Ben açabilir miyim?
İlk başta biz yumurta koymayacağız. Yumurtayı biz ziyan etmek istemeyiz. Ben limonu her türlü yerim. Çürümüş bile olsa yerim. O yüzden limon koyuyoruz. İçme içme günah. Şimdi kolamızı koyuyoruz.
Dur. Yeter, su koyalım. Su koyalım. Su da koyuyor. Bu hiçbir şey yapmayı bilmiyor ya.
Hayır, su koymuyor.
Koymadı mı su?
Koymadı. Sadece kola koyuyor. Suyun etkisi olmaz ki zaten. Bu kolanın asitiyle beraber şey olacak. Eriyecek. Sarı bir şeye dönüşecek.
O zaman arkadaşlar bunun sonucunu görmek için bir gün beklememiz gerek. Yarın bir daha çekeriz bunu.
Şimdi bunun sonucunu videonun sonuna koyacağım. Çünkü yarın çekeceğim. Şimdi öbür deneyimize geçelim. Bunu da bir köşeye bırakıyorum. Yarın çekeceğim çünkü bunu.
Evet. Yarın bunu videonun sonuna koyacağız.
Evet. Hesap makinesi ne yazıyor? Siliyor. Bunu biliyor muydun?
5666.
Bunu biliyor muydun?
Neyi bileyim ben anlamadım.
Hesap makinesinde numara yazıyor. Böyle yaparak siliyorsun.
Evet.
Biliyor muydun?
Evet, deneyelim.
Biliyordum, bana neden söylemedi?
Bir deneyelim, bir çek deneyeceğim.
Hayır, ben deneyeceğim.
Hayır, ben sana göstereceğim bildiğimi, dur.
Hesap makinesi.
Dur.
Şuraya koy, telefonu da çeksin.
5666 diyelim, tamam mı? Bak.
Ama ben başka bir şey yaz.
Ha, ha.
9658. Aa, ben bunu yeni biliyordum madem niye bana söylemedin?
Ya. Ya.
Ama arkadaşlar size daha kolay bir hile söyleyeceğim.
Senin ne işin olur ki hesap makinesi?
Bakın şimdi istediğiniz sayıyı yazdınız. C'ye basıyorsunuz, hepsi siliniyor.
Nasıl? Çarpı 15 ne yaptı?
Arkadaşlar onun yerine şey kullanın.
Dur.
Bekle bir dakika. Samsung kullanın. Onlarda sadece bir tane silme yeri var zaten. Onlarda böyle yapmanıza gerek kalmaz. Silme yerini...
Bravo, bir hesap makinesi için telefon değiştirildi.
Evet.
Ne yapıyor bu?
Cocer tus papas en el microondas, solo tienes que hacer hoyitos con un tenedor. Ahora los vamos a meter al micro por 7 minutitos.
Ne istiyorsun canım patatesten be?
Tengan cuidado de sacarlas porque están muy, muy calientes. Vamos a cortar esta para comprobar. ¡Wow!
Oo.
E tamam, bu bildiğimiz bir şey, fırına atıyorsun pişiyor.
Ama hayır. Fırına attığında böyle haşlanmaz. Fırına attığında kabuk böyle şey yapar.
Nasıl var?
Bir de daha uzun bir sürede yapıyor. Kadın hıp hızlı haşlansın diye her tarafını deliyor patatesin çatalla.
E tamam, tamam.
Sonra koyuyor, 5 dakikada haşlanıyor. Şimdi arkadaşlar patates ve çatalımızı alıp fırının yanına geçeceğiz.
Bunlar ya.
Evet arkadaşlar mutfağa geldik. Şimdi patateslerimiz burada.
Oha, çok güzel patates.
Barış'cığım. Buyurun çatalı. Şimdi al bir tane patates.
Ben bu patatesi istiyorum.
Bunu ben aldım. Şimdi Barış al. Patates katliamı yapacağız burada.
Tabii ki.
Şey yap.
Niye öyle yapıyorsun?
Hangimizinki pişer sence? Hayır hayır, böyle yap. Delmen lazım Barış.
Aa, ellerim yemin ederim gitti. Uy, bak girdi buraya.
Acıyor mu?
Uy.
Gel öpeyim.
<laughs>
Daha çok mu acıyor?
Arkadaşlar deldi burayı, bak parmağımı deldi.
Barış mal mısın? Böyle olmayacak. Patatesi delerken ailenizden yardım isteyin, tamam mı? Patates delmek güç ister, emek ister. Emek veriyorum diyenlere gelsin. Patates deliyoruz biz burada. Sizin verdiğiniz emek mi be? Patates deliyoruz. Evet Barış, deldiysen.
Ben elimi deldim. Kanadı. Bak.
Şimdi, ay dur.
Ay.
Ben de elime soktum. Evet arkadaşlar, mikrodalga ısınmıyormuş. Koyuyormuşuz, derece ayarlıyormuşuz. Yani ben biliyorum da Oğuzhan abi anlatmak çok zor. Şimdi bunları koyuyoruz.
Koyalım. Bu benim patatesim, tamam mı?
Patateslerimizi. Şuradan çeksen daha güzel olur bence patatesleri nasıl koyduğumuzu. <laughs> Böyle koyduk arkadaşlar patatesi. Şimdi kapatıyoruz. Yani ooo, çok havalı.
Bakın şimdi dönüyor, tamam mı? 5 dakika mı ayarlamamız gerekiyor?
5 dakika ayarla.
Ayarladım. Burada 5 kilogram yazıyor. Gram ne alaka ya?
Barış 5 gram mı ayarlayacağım?
Program diyor.
5 kilogram diyor.
Neyse. Arkadaşlar 5 kilogram yazıyor burada, tamam mı? Yani 5 dakika olması 5 kilogramdır. Her kilograma <laughs> 1 dakikaysa güzel hesapladım.
Dakika tutuyoruz şu an.
İşte beyin.
5 dakika sonra tekrar burada olacağız. Zıpla.
Geçmeyelim ağrıyor.
Zıpla, 5 dakika sonra burada olacağız. 1, hayır 1, 2, 3. Aa, geldik arkadaşlar. 5 dakika oldu. Aç. Aç.
Kapatmadan ne açıyorsun ya?
Ne bileyim Barış, aç şimdi.
Bak nasıl açıyor. Bak burada tuşu var. Tuşu.
<laughs> Barış cahil cahil davranma ya.
Ha.
Şimdi bunu masaya götüreceğiz.
Kokusu çok güzel kokuyor be.
Barış.
Nasıl götürüyorsun öyle? Öyle olmaz.
Ay tişörtüm yanar.
Öyle olmaz. Durun lütfen. Bak ben çatalımı alıyorum, tamam mı?
Mutfağın dağınıklığını çekmeden.
Artık sen nasıl getiriyorsan getir. <laughs>
Evet arkadaşlar, patateslerimiz. Bir şey diyeceğim, bu cidden işe yarıyor. Baksana şunun yumuşaklığına. Şimdi kesiyoruz.
Ana. Arkadaşlar Yeşim hile yaptı, tamam mı?
Yalnız bir şey diyeceğim, benimki daha iyi pişmiş.
Yeşim en küçüğünü aldı.
Hayır, en küçüğünü almadım. En yumuşağını aldım ve orta boylu olanını aldım.
Bilereken yaptı.
Barış da en büyüğünü ve en sertini aldı. Ben bir ev hanımı olarak bunu düşünerek daha çok pişeceğini düşündüm ve yarışı kazanmak için ve ben kazandım. Evet arkadaşlar, şimdi de sıradaki videomuzu izliyoruz.
İzleyelim. Burada.
Hangisiydi lan? Ha.
This better work.
Okey.
This better work.
Nasıl?
Ya çok iyi. Şimdi
Bari orta yapalım, musluğun orada.
musluğun oraya gideceğiz zaten. Bekle ama burada bağlamak istiyorum.
Rah cirabet. <laughs> Çorabım gitti.
Evet arkadaşlar. Bunu getirdim.
Arkadaşlar bu bence olmayacak yeşil.
Olacak. Piritimizi açıyoruz.
Niye biliyor musun? Çünkü bunu buna koyarsan yakar.
No, ciddi misin?
Evet.
Islanırsa yakmaz. Yakmıyor Barış.
Yakmasa bile yapışır yani.
Bak su olduğu için toplanıyor pirit. Böyle piritimizi döküyoruz arkadaşlar.
Döktük. Ben yapayım mı?
Dur lütfen ben yapayım.
Canım çoraplarım gitti.
Yalnız bir şey diyeceğim Barış. Elle.
Oha.
Ama bir şey diyeceğim. Bize neden okulumdaki çorap büyümedi?
Elime yapıştı.
Bu çorap.
Oha bak çorabım yandı, duman çıkıyor. <laughs>
Aha buramdan yok. Aha elim yanıyor.
Elim yandı arkadaşlar, elimden duman çıkıyor şu an.
Oo.
Canım çoraplarım ya.
Barış merak etme. Hiçbir şey olmuyor. <laughs> Evet. Şimdi arkadaşlar sıradakine geçiyoruz.
Aa, noodle. Aa, bunu biliyorum.
Evet arkadaşlar nadılımı aldım. Kağıdımız bulunmadığı için peçete aldım. Bir de kalem aldım. Biraz açık renkte almış olabilirim ama deneyeceğiz. Erkek ya. Dur çıkartıyorum. <laughs> Bu yırtıldı.
O yırtıldı.
O da yırtıldı. Ha, tamam.
Wow.
Barış sen bir tane ben bir tane alıyorum. Ben yeşili deneyeceğim.
Ben de sarıyı deneyeyim. Sarı zaten sarı.
Ya ama sarı boya çıkıyor en azından.
Gel taş kağıt makas yapalım, yeşil mi değil mi diye.
Sürüyorum. Bak.
<laughs>
Çin alfabesini söktük.
Ya bir bırak benim sarım şey. Hayır dokunma. Ya arkadaşlar bak benim şeyime dokunuyor lütfen.
Aa! Burayı hızlandırsın o zaman çok.
Deneyime hızlandıracak zaten.
Çok hızlandır burayı bak. Evet şimdi Barış'ınkini deniyoruz. Bastır bayağı.
<laughs> Çok iyi oldu ya.
Şimdi.
Ya dur bakalım ne yazıyor. Aa dur evet. Yap bakayım öyle.
İsa Musa sen bizi kutsa yazdı. Türkiye haritası çıktı. Vallahi Türkiye haritası çıktı. Bunda gerçekten bir şey var.
Buraya gidelim. Kesin hazine vardır burada.
Arkadaşlar cidden bunu deneyin.
Güzel bir şeyler çıkıyor. Size ne çıkıyor? Yorumlara yazmayı unutmayın. Size ne çıktı? Tamam mı? Evet arkadaşlar, bir gün geçti ve bakalım limonumuza ne olmuş? Oğlum olmamış. İşe yarıyor.
Oha.
Barış.
Dur bakayım, dur bakayım.
Şuraya tut da gözükmesin.
Dur bakayım, dur.
Şuraya da cidden işe yarıyor. Bakın arkadaşlar, lastik gibi olmuş. Yapıyor. Bir şey diyeceğim. Bunu mutlaka deneyin. Çok iyi olmuş arkadaşlar. Limona bakın. Ben böyle olacağını tahmin etmemiştim. Bakın. Bakın içi gözüküyor. Limonun içi gitmiş, içi.
Limonun içi gitmiş ya. Oha. Bak patlıyor, bak patlayacak şimdi limon. Oha, limon patladı. Dünya hayatta bir ilk.
Böyle. Evet arkadaşlar, videolarımız buraya kadardı. Siz de bunları evde denemeyi unutmayın. Bakalım size belki farklı şeyler çıkabilir.
Teker teker.
Ve daha bildiğiniz TikTok hileleri varsa yorumlara yazın ya da yaptığınız hileleri ya da sizde nasıl çıkıyorsa onların hepsini yorumlara belirtmeyi unutmayın. Sizleri çok seviyorum. 30K like gelirse ikinciyi çekeceğim arkadaşlar ve sizin yazdığınız deneylerle çekeceğim. Ve bu deneyi bana bu kişi söylemişti diye isminizi de belirteceğim videoda.
Evet.
Şimdi tekrardan abone olup yorum yapmayı ve like atmayı unutmayınız. Bildirimleri de açmayı unutmayınız.
Yani beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. İngilizce bilmeyenler.
Ben de İngilizce bilmiyorum.
Tamam.
Kendinize çok iyi bakın. Sizleri öpüyorum. Görüşmek üzere.
Görüşürüz.